Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese inşallah efsanevi çıkar.
Arkadaşlar çok önemli acil durum. Acil durum. Hangi şarteri? Evin şarterini mi? Arkadaşlar çok acil bir durum. Bekleyin. Bir saniye gerçekten. Zil çaldı arkadaşlar. Arkadaşlar çok önemli acil durum. Acil durum. Kapat kapat. Şey arayacağım ben. Ev sahibini arayacağım. Ben ne diye kaydetmiştim onu ya? Ne bileyim. Arkadaşlar bir dakika ya. Aga ne oluyor aga? Alo, iyi akşamlar. Ya çok geç aradım, kusura bakma da. Ee, e, petekler yanmıyor, sularda ısınma olmuyor. Sus bayağı e, iki saatten beri bunu yaşıyoruz. Şeye baktım da kombiye, kombide yani bildiğin yanıp sönüyor böyle, hiçbir şey yazmıyor üzerinde. Hangi şarteri? Evin şarterini mi? Arkadaşlar çok acil bir durum. Bekleyin. Bir saniye gerçekten.
Dediğim gibi Stu eklenecek arkadaşlar. Stu oyunumuza haftaya ilk eklenecek şeylerden bir tanesi. Brawl Stars'a uzun süredir güncelleme gelmiyordu ve uzun süredir güncelleme gelmediği için haftaya Stu eklenecek. Biliyorsunuz Stu'nun videolarını falan izletmişim. İzlemeyenler varsa Sneak Peek videolarını izleyebilir. Zaten çok kişi izlemiştir. Stu eklenecek, Stu eklenecek. İlk şeyimiz, ikinci şeyimiz ise olarak hani Brawl Pass'te hani e, kostümler veriyorlar. Yeni gelecek karakterlere kostümler veriyorlar. Mesela Samurai Ruffs, Colonel Albay Ruffs'ın bir kostümü. Fakat Stu Brawl Pass'ten gelmeyeceği için Stu için buraya
Lord Enzel ne anlatıyor lan?
Aga Lord Enzel ne anlatıyor lan?
Bir kostüm sekmesi eklenecek ve Stu'nun kostümü Süperstar Sosu da oyuna eklenecek arkadaşlar. Yani bu kostümler sekmesinden hem Süperstar Stu'yu alabileceksiniz hem de Stu'nun kostümünü alabileceksiniz. Yani Stu anladınız siz işte. Stu kupa yolu karakteri, bedava karakter. Burada da Süperstar Stu'yu alabiliyorsunuz. Bu ilk şeyimizdi. İkincisine geçersek biliyorsunuz Shelly'nin Paris Saint Germain diye bir tane futbol takımı var. Ve Paris Saint Germain, Paris Saint Germain Dynamike olan versiyonu gelecek. Ve bu kostümde oldukça gerek yok çünkü kendisi olması arkadaşlar. Yani alabilirsiniz, alın, yani para vermeyin yani elmas yüz seksen
Zil çaldı arkadaşlar. Şöyle. İşte. Aynen böyle.
Su yok abi.
Böyle kolay mı? Vardır zaten biliyorum. Niye kendi kendine yapıyorsun?
Abi bir tane bunun arasında su yok.
Öyle mi?
Şimdi lavabolardan da su kullanılıyor.
Tamam. Ha. Aynen. Eyvallah.
Yok yok değil abi. Siz alamıyorsunuz.
Yok yok.
Aha.
Teşekkür ederim. Bu arada yarın bizim çıkma ihtimalimiz var.
Yarın mı?
He.
Tamam abi.
Yüzde doksan gidebiliriz.
Aha.
Sana sana nasıl ulaşacağım yarın?
Çıkmadan bir iki saat önceden ara ben abi.
Ha.
Aha.
Oradan hesaplaşırız değil mi?
Sıkıntı yok. Aha abi.
Peki, okey. Teşekkür ederim.
Hadi yok yok abi olur.
Kusura bakma rahatsız ettim tekrar. Eyvallah. Sağ olasın. Görüşürüz. Aşkım. Tamamdır. Arkadaşlar ya ben malım. Utandım lan resmen. Utanmış ya. O şey utanmış diyorum. Utandım resmen lan. Kombinin meğersem kombinin içinde su kalmamış da adam geldiği gibi altta abi bunun suyu yok ya dedi. Vanayı sıktı kombinin altındaki su aktı kombinin içine, kombi çalıştı.
Aga ya. Ben neden bu kadar malım ya?
Elmas mı ne olacakmış o P S G Mike kostümü? O yüzden doğru Power Play gidiyor. Buradaki kupa simgesini biliyorsunuz. Power Play kupa simgesi hangi ligde? Bunun yerine en iyi oyuncuların olduğu yer arkadaşlar. beş bunun yerine güç eğer rast yok ve ligi tahmin ediyorum. Şu kostüm P O şöyle bir olayımız daha var arkadaşlar. Şu an Brawl Pass on altı saat sürecek ya da ne zaman gelecek bilmiyorum. Belki otuz.
Gerçekten inanılmazsın ya. Stu hakkında bilmediğiniz on şey.
Selamlar, yeni bir Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Biliyorsunuz geçen hafta Brawl Talk geldi. Daha doğrusu geçen hafta gelmedi. Brawl Talk geleli üç dört gün falan oldu. Ve Brawl Talk'ta yeni tanıtılan karakter Stu hakkında fark etmediğiniz on tane şeye bakacağız. Sadece Stu hakkında. Brawl Talk değil. Bu video tamamen Stu hakkında bilinmeyen şeylerle ilgili olacak. Ve hatırlıyorsunuz ben geçen aylarda günlük iki video atacağım diye bir hafta boyunca günlük iki video atmıştım. Ve kanalı kurtarmıştım. Şimdi ise yeniden sıkıntı zamanı, kanal çökmüş. O yüzden benim günlük iki video atıp bu kanalı kurtarmam gerekiyor arkadaşlar. Kanal istediğim düzeye çıkana kadar günlük iki video gelecek. Bu ne demek oluyor ki en aşağı on gün günlük iki video var. Ne kadar like atarsın bilmiyorum. Ne kadar like gelir hiçbir fikrim yok. Çünkü kanal birazcık düşmüş. O yüzden ben bu videoya senden atabildiğin kadar like. Mesela otuz bir bin like. Evet, otuz bir bin. Ve bu arada her gün saat öğlen on ikide canlı yayındayım arkadaşlar. on ikiden öğlen dört buçuğa kadar Minecraft Brawl Stars oynuyoruz. Herkese canlı yayınları beklerim. Açıklamayı göreceksiniz. Haberler kısmında Stu geldi. Kupa yolu savaşçısı. Hoş geldin Stu diye
Hadi şaşırt beni Lord. Hadi yes, come on Lord. Come on. Şaşırt beni hadi. Hadi ben hazırım, şaşırmaya hazırım. Hadi.
burada bir tane haber var. Ve bu bize Stu'nun geldiğini gösteriyor. Bunu siz de biliyorsunuz zaten. Fakat şimdi Stu'nun kelime anlamı ne? Peki Stu'nun kelime anlamından başka anlamları var mı? Ve Stu'nun Star Park'la ne ilgisi var? Şimdi ise bunlara tek tek bakacağız. Ve bu bilgiler sizleri şok edeceğine eminim. Birazdan bayağı da şok olacaksınız bunları duyunca. Arkadaşlar bu bilgilerin çoğunu Brawl Stars'ın Stu'nun Wikipedia sayfasından aldım. Yani bu bilgilerin çoğu Brawl Stars'ın kendi wiki sayfasından alınmış. Yani gerçeklik payı oldukça yüksek olan bilgiler. Şimdi Stu'nun açılımına bakarsanız Stu'nun açılımı wiki sayfasında şöyle gözüküyor. Stunt Driver. Peki stunt ne anlama geliyor? Hani böyle şundan atıyorsun, şöyle bir tane şişe atıyorsun, şişe böyle geliyor, böyle geliyor, böyle geliyor, şöyle duruyor. İşte bu stunt hareketidir. Yani bu yapılması zor olan hareketleri yapan kişilere stuntçı deniliyor. İngilizce tam olarak Türkçe anlamını bilmiyorum. Stunt driver yani yapılması zor hareketleri yapan sürücü anlamına geliyor. Ve bu da bize aslında Stu'nun
Nerede lan bu? Oğlum Stu nerede? Wikipedia'daki Stu nerede? Lan Wikipedia'da Stu nerede? Lan oğlum Stu nerede? Sinirlendim şu anda. Anlık sinirlendim şu anda gerçekten.